Orada mühürümüz içeride.
Cumhurbaşkanı ve 28. dönem milletvekili seçimleri için Aydınlılar sandık başına gitti. Kentte 2731 sandıkta 876.572 vatandaş oy kullanacak. Tabii renkli görüntüler de var. Bunlardan birileri de renkli kıyafetleriyle oy kullanan Efe kıyafetli yörükler. Onlar da sabahın erken saatlerinde kalkıp oylarını kullandılar.
Cumhurbaşkanlığı seçimleri ve milletvekili seçimlerinde Aydın, Germencik, Hıdırbeyli Mahallesi oylarımızı kullandık. Biz gelenekten Yörük ve Efe torunları olarak milli kıyafetlerimizle birlikte bu oylarımızı kullanmadık. Bugün tercih ettik. Vatanımıza, milletimize hayırlı olsun. Herkese, Türk milletine, vatanı olmayanın ne ezan olur, ne dini olur. Herkese teşekkür ediyorum. Sizlere de teşekkür ediyorum.